Selamlar canlarım. Beşinci sorumuzdayız. Beşinci günümüzdeyiz. Çok heyecanlıyız çünkü en sevdiğim konulardan birisi metallerin asit ve bazlarla tepkimeleri. Çok hassasız bu konuda. Ben çok hassasım. Sürekli sorarım zaten derslerde. O yüzden Ö S Y M de hassas. Ö S Y M de sormayı çok seviyor. Benzer bir soruyla karşınızdayız. Şimdi demiş ki gümüş ve platin metallerinden oluşan karışım derişik H N O üç çözeltisi yani nitrik asit çözeltisi içerisine atılıyor. Bir süre sonra metal kütlesinde azalma meydana geliyor. Arkadaşlar demese bile biz engin kimya bilgimizde zaten azalmanın meydana geldiğini çok iyi biliyoruz. Neden? Çünkü dedik ki gümüşümüz var. Gümüş bizim için nedir canlarım? Yarı soylu bir metaldi. Herkesi beğenmiyordu. Sadece ve sadece oksijenli asitlerle reaksiyon verirdi. Mesela kim gibi? H N O üç gibi. Mesela kim gibi? H iki S O dört yani sülfürik asitten bahsedebiliriz. Bunlar bizim için önemli. M E B kitabımızda da var. Aman es geçmeyelim, dikkat edin. Ama platin diyorum. Aman Allah'ım, bu adam soy metal. Soylu oldukları için kimseyi beğenmiyorlar canlar. Sade ve sadece kral suyla tepkime veriyorlar. O zaman nitrik asite reaksiyon vermesi bu adam mümkün değil. Bu adam zaten ne yapamayacak? Tepkime vermeyecek. Şimdi adam diyor ki buna göre diyor ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Mesela burada Z kısmında platin aşınmaz demişim. Hemen gözüme çarptı, tik attım, geçtim. X'e geliyorum arkadaşlar. Hidrojen gazı açığa çıkar demiş. Şimdi burada dikkat etmem gereken nokta şu canlar. Gümüş eğer H N O üç ya da H iki S O dört ile reaksiyona giriyorsa ben hep şey derim. Tuzumuz var, evet sıkıntı yok. Suyumuz var. Bir de arkadaşlar girdiği asidin gazını çıkar. Lütfen dikkat edelim. Burada derişik dediği için yani yoğun bir asit çözeltisinden bahsettiğimiz için bu adam bizim için ne yapacaktı? N O iki gazı çıkaracaktı açığa, değil mi? Dikkat, eğer seyreltik verseydi arkadaşlar N O gazı açığa çıkarır şeklinde ne yapalım? Dipnotumuzda yer alınsın, bizim cebimizde dursun diyoruz. Şimdi buna göre dedik. Adam bir kere burada Jortingen oldu. Çünkü hidrojen gazı açığa çıkacak bir durumumuz yok. Birinci yargımız yani X yargımız yanlış dedik. Y'ye geldim. Açığa çıkan gaz asit yağmurlarına sebep olur demiş. Mükemmel bir nokta kısım bizim için önemli. Şimdi canlar N O iki ametaller oksijence zengin bir yapıyla birleştiği zaman asit oksit özelliği gösteriyordu. Şimdi ben bu adama asit oksit dememin sebebi aslında ne biliyor musunuz? Sen bu adama su kattığın zaman neye benzeyecek? H N O üçe benzeyecek. E bir şey söyleyeceğim. Adam asit oksit suyla birleşti. Asit yağmuruna sebep olur. Allah bereket versin. Kezzap gibi yağdı. <laughs> O şekilde ne yaptık? Düşündük. O zaman N O iki gazı, hatta N O da dönüşür arkadaşlar. N O da havadaki oksijenle birleşerek N O ikiye dönüşebilir. Hazır gelmişken de doğa ve kimya bilgisi de vermiş olalım. Bu gazlar ne yapıyor? Asit yağmurlarına sebebiyet veriyor. Bu yüzden Y yargımız da doğrudur. Y ve Z cebimizde, X'i çöpe attık ve ne yapmış olduk? Beşinci gün sorumuzu da halletmiş olduk. Bir sonraki günümüzde yani altıncı günümüzde sizleri bekliyorum. Öpüyorum. Kolay gelsin.